Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir çalışmayla karşınızdayım. Çalışmamız T sesiyle ilgili olacak. Yani T sesi diğer adıyla T sesiyle ilgili olacak. Büyük T, küçük T. Arkadaşlar büyük T, küçük T. Ee, hece oluşturmamız ve kelime oluşturma çalışmalarımız bu videoda olacak arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. A, T, at, E, T, et, I, T, it, O, T, ot, U, T, ut. Evet. Sırayın dışına taşmış. U, K, uk. T, A, ta, T, E, T, T, I, T, T, O, to, T, U, tu, K, U, ku, K, T, kat, K, T, ket, Mu, T, mut, U, mutu buradan getiriyorum. U, mut, umut. Mut yine geldi buraya. Mutlu, mutlu. Katman, katman. Tu, t, tut. Ku, t, kut. Kut geldi buraya yine. Şöyle diyelim. Evet. Kut, lu, kutlu. Ku, tu, kutu. Tut, ku, tutku. O, kut, okut. Katla, katla. Atla, atla. Ta, t, tat. Tatmak, tatmak. Atma, atma. At, ak, atak. Bazen e, bu şekilde de verebiliyoruz heceleri arkadaşlar. Normalde a tak dememiz lazımdı. Ama atı biliyorsa, akı da biliyorsa ikisini birleştirip atak şeklinde de oluşturabiliyoruz. Pek fazla kullanılmasa da bazen basitlik olsun diye o şekilde de e, önceki hecelere vurgu yaparak e, bu şekilde de yazabiliyoruz arkadaşlar.
Metin, metin. Etti, etti. Tekin, tekin. Etkinlik, etkinlik. Etken, etken. Tekli, tekli. Tekil, tekil. Etil, etil. Tilki, tilki. Kilit, kilit. Kilitli, kilitli. İtenek. Bunun diğer adı piston arkadaşlar. Burada e, bulmacalarda çıkıyor. Ben de buraya aldım. İtenek, itenek. Teneke, teneke. Kenetli, kenetli. İtekle, itekle. Teke, teke. Tekel, tekel. Evet arkadaşlar. Tekel, tik, tok. TikTok'u da buraya yazmış olduk arkadaşlar. Kot, o, kut, mak, okutmak, tutmak, tutmak, konut, konut. Burada tek şeyde yazdım. Kont, kent, kart, komut, mamut, tokluk, tokluk, tokat, tokat, takat, takat. Katla, katla, atlet, atlet, el, ti, elti, etli, etli, e, tek, etek, ke, te, kete, e, ti, eti, e, te, ete, o, tu, otu, te, n, ten. Teni buraya getirdik. Ke, ten, keten, e, tan, etan, metan, metan. Bunlar gaz adları. M, T isim oluşturdum arkadaşlar. M, T, Mete, E, tem, etem, Meltem, meltem, Temel, temel, limit, limit. Ee, Kelime ve hecelerimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olacaktır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.